Evet arkadaşlar, S R testimizin yeni bölümündeyiz. Bu bölümde ne yapacağız? Hemen size göstereyim. Hemen şurada görmüş olduğunuz bavulları bu arabaya koyacağız. Evet, diyeceksiniz ki bu araba için bu bavullar az ama bitmedi. Hemen arkada az sonra göreceğiniz çocuk pusetini de bu arabaya ekleyeceğiz. Peki ben bunu neden yapıyorum? Ben aslında bu gördüğünüz bavul ve puset testini bundan sonra çekeceğim bütün arabalarda yapmak istiyorum. Şuradan bagajı açalım. Biliyorsunuz Tesla'ların şöyle bir güzelliği var. Bir de şurada bir boşluğu var. Buraya da bayağı şey koyabiliyoruz. Şu aleti her zaman kullanmaya gerek kalmıyor. Ben şimdilik şunu şöyle, hatta şuradan da şöyle arkaya atıyorum. Yer kazandırsın diye bana. Evet, sarı büyük bavulu koyduk. Şimdi orta boy bavulu koyuyorum. Şimdi neden bu bavulları seçtin Selim derseniz, bunlar bizim ailede bir seyahate gittiğimizde hepimizin ihtiyacını karşılayacak kadar bavullar. Şu yine bir ka- kabin boy bagaj. Bu da oğlanın tatlı bavulu. Peki bitti mi? Hayır, bunlar sığıyor. Buraya işte sırt çantanızı koyarsınız, altına koyarsınız, üstüne koyarsınız. Ama şimdi esas bombaya gelelim. Şimdi her zaman çünkü anne baba ve bir çocuk değil, iki çocuk da olabilirsiniz ve çocuklardan biri de ufak olabilir. Kedicik hayır. Şimdi bunu buraya nasıl koyacağız bir ona bakalım. Şimdi böyle koyarsak olmuyor. O zaman ne yapıyoruz? Setup'ı değiştiriyoruz. Ve önceliği şu iri arkadaşa veriyorum. Bunu buraya koyduktan sonra hemen bunun üstüne şunu koyabilirim. Akabinde de görmüş olduğunuz üzere bu ikisini buraya koyup, bu da yağmurluğu bu arada. Onu da şu yandaki köşeye sıkıştırayım. Zorlarsam şunu bile koyabiliyorum. Ama ben bunu farklı bir yere koyacağım. Onun yerine şunu koyup koymayı deneyeceğim. Bakalım kapanacak mı? Şuradan sanki biraz yorabilir ama göreceğiz.